Merhaba film severler. Bu hafta sizlere 2024'ün en korkutucu filmlerinden olan bu üç filmi tanıtacağım. Her biri tüyler ürpertici hikayeleri ve gerilim dolu sahneleriyle sizi koltuğunuza mıhlayacak. Hazırsanız karanlığın derinliklerine inmeye başlayalım. Birinci film The Haunting of Ravenwood.
What is a wonderful little town. Picturesque.
Ravenwood'un karanlık sırlarını öğrenmeye cesaretiniz var mı?
How are you adjusting to that?
Bu yılın en ürkütücü filmi sizi uykusuz gecelere mahkum edecek.
It's a beautiful house. A dream home, really. Who kept this place looking so nice?
2024'ün en çok beklenen korku filmlerinden biri olan The Haunting of Ravenwood, küçük bir kasabada geçen tüyler ürpertici bir hikayeyi anlatıyor.
That simple. Can't really comprehend Carla's.
Yüzyıllardır terk edilmiş olan Ravenwood Malikanesi, esrarengiz bir cinayetle tekrar gündeme gelir. Genç gazeteci Emily, bu korkunç olayın ardındaki gerçeği araştırmaya karar verir. Ancak malikaneye adım atar atmaz, kendini karanlık bir labirentin içinde bulur. Her köşede onu bekleyen korkunç sırlar ve doğaüstü varlıklarla yüzleşmek zorunda kalan Emily, hayatta kalmak için zekasını ve cesaretini kullanmak zorundadır. Korku dolu sahneleri ve şaşırtıcı finaliyle bu film, gerilim severler için unutulmaz bir deneyim sunuyor. İkinci filmimiz Shadows of the Forgotten. Unutulanların gölgeleri sizi asla rahat bırakmayacak. Bu yılın en ürpertici filmiyle yüzleşmeye hazır mısınız? Shadows of the Forgotten, terk edilmiş bir köyde geçen esrarengiz olayları konu alıyor. Eski bir arkeolog olan Jack, kaybolan nişanlısını bulmak için köye geri döner. Ancak köyün karanlık geçmişi ve unutulmuş lanetleriyle karşılaşır. Jack, her köşede saklanan korkunç sırları ve doğaüstü varlıkları ortaya çıkarmak zorundadır. Film, izleyiciyi gerilim dolu sahnelerle ekrana kilitlerken, sürpriz finaliyle akıllardan çıkmayacak. Üçüncü filmimiz Echoes of the Abyss. Denizin derinliklerinden gelen yankılar, sizi en karanlık kabuslarınızla yüzleştirecek. Dalgaların altında saklanan dehşete hazır olun. Echoes of the Abyss, okyanusun derinliklerindeki bir araştırma istasyonunda geçen korkunç olayları anlatıyor. Genç bilim insanı Sara, deniz altındaki garip seslerin kaynağını araştırırken, ekip arkadaşlarıyla birlikte kendilerini ölümcül bir tehlikenin ortasında bulur. Gizemli yaratıklar ve bilinmeyen güçlerle yüzleşmek zorunda kalan ekip, hayatta kalmak için zorlu bir mücadele verir. Film, izleyiciyi her an tetikte tutacak gerilim dolu sahneleriyle unutulmaz bir deneyim sunuyor. Bu tarz içeriklerin devamı için lütfen videomu beğenin ve kanalıma abone olun. Bir sonraki film incelememizden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.